Merhabalar dostlar, nasılsınız? Bugün sizlerle birlikte Stumble Guys ile karşınızdayız. Bugün her bir çeşitli çeşitli güncellemeleri falan oluyor. Dün izlediğim zaten bir video vardı, Mr. Beast. Bakayım. Evet, Mr. Beast'miş. Mr. Beast son kendine bir dünyanın en büyük tuzaklarını kurmuştu. Adam da birkaç tanesini falan geçe geçe geçmişti ama daha sonrasında başarısız oldu. En azından 100 bin dolar falan almıştır diye düşünüyordum. Aa, almıştı. Eğer videosunu bilmiyorsunuz, eğer ismini tamamen bilmiyorsunuz, tabii ki de Stumble Guys oynayanlara Mr. Beast'in YouTube kanalından bulabilirsiniz. Şöyle bir bakıyorum. Jetonlar verdi. Güzel. Güzel. Alayım zaten. Güzel değil. Görünüşe göre şurada ücretsiz ama birçok da çok güzel Mr. Beast'lerin yüzleri falan var. Jimmy jetonu ve Cadılar Bayramı'nın içi bir jeton. Bu tam olarak sizin görev yaptığınız ne kadar karakter biriktirdiğinize bağlıdır. Mesela şimdi Jimmy'ye bir bakalım. Jimmy'nin oyun tasarımcısına eline sağlık diliyorum. Daha fazlasını şöyle diye umuyorum. Zaten bize göstermişti, map arasında bir sürü karakter de söz etmişti. Gerçekten de iyi karakterleri falan var. Biz en iyisi şöyle bir maça başlayalım. Maç zaten 32 kişiyle başladığı için başka bir şey demiyorum artık. Şöyle size sunum hazırlayalım. Aha bakın şurada Mr. Beast'in haritası var. Şimdi onu bize vereceğini söz ediyorum ama nedense vermiyor. Ver hadi. Orada duracaksın ya. Orada duracağım belli. Biliyorum ben. Of. Bakın tamamen videoda aynı. Videonun ne için başlattığını artık biliyoruz. Ve lag vardı galiba. Lag'ım var. Ping'im var. Belli ki bir zamanında. Uf, acayip zormuş lan. Allah seni sevsin. En azından spawn point'te değiliz. Aha, yaptı yapacağını. Evet, tuzağa geçtik. Çünkü videoların sırasında bir tane tuzaklar vardı. Kaya parçaları falan vardı. Ama bu acayipmiş ha. Oh, güzel atladım.
Her zaman arkalarından basketbol gibi bir şeyler toplar atılıyor ama aldırmayalım. Lazer var. Acayip zormuş lan ha. Lan geçtim lan. Beni iten var ha. Hoppala lazeri de geçtik. Allah belanı. Şöyle speedrun yapalım. Geçemedim. Geçemedim. Birkaç kişi geçmiş lan. Aa sona varmışız zaten. Dur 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 dur. Dur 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 dur. Allah belanı vermesin oyun. Ne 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 ne? Aa, yok artık öyle bir süre de olmaz ama. Geçiyordum ama
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
ya. Tüh. Yazıklar olsun ya. Yazıklar olsun Jimmy. Böyle haritanın süresine tüküreyim seni. Yaptığın ayıp lan. Oyunun süresini sen de ayarlayamaz mısın be? 8 kişi <laughs> geçti. O daha şey dolmadı ya. Map'teki olan oyuncular sırasıyla dolması gerekiyor ama bir türlü dolamadık. Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok arkadaş. Uzun bir map yaptıysan süresi de kalın olacak. Aha. Oyuncuların kalıbına tüküreyim. Aa! En azından İten oyuncuları tüküreyim ben. Oğlum bu oyuna hitbox'ları falan eklemesinler ya. Yemin ediyorum sinirime dokunuyor. Hem toplar nereye gittiğini artık biz de biliyoruz ha. Yan taraftan gitsek zaten vurmuyorlar.
Nani?
Allah! Allah! Uçurdu lan. Alevli toplar da var ha. Speedrun yapacağım burada. Evet, ulaşılmıyor. Ve burada ping artışlı oldu nedense.
Abi ne oluyor ya? Oha çüş, blok atıyor ya. Ne oluyor la, bu ses ne lan? Ha, yok ya. Abi geçmem lazım burayı ama. Nasıl geçti bak? Ha, böyle geçilir ha. Deli etmeyin beni lan. Yok artık ya. Ay yok, Mr. Beast'in harita gibi ha. Süresine göre tasarlayamamış. Biz yapamayız böyle şey işleri arkadaş. Doğru düzgün bir map tasarlamadıysa ne süresi kaldı ki oyunun? Madem yapabilenler falan varsa Mr. Beast karakterlerini istediği gibi alabilirler. Burada da bir taş turnuvası gibi bir şeyler falan var. Buna 20 taşı ile giriyorsun. Birinci olursan sana 50 taşını verecektir yani. Bu bir tık saçma ama neyse, biz şöyle bir ileri gidek. Bir bağlanalım oyunlara. Erişim varsa elbette. Şöyle 2 ya da 3 turluk gibi bir maçımızı atalım. Aha. Karl hamlesi. Ya niye her zaman Mr. Beast'in haritalarını oynamak zorundayız acaba? Ha, anlatabilir misiniz oyuncular? Lan sizin kalıbınıza tüküreyim. Hayır, hayır. Bu zaten haritayı bitirmiştim de. Çok kısa sürüyordu. Ha, brokoli adam. Uf. Güzel dodge attım. Ama bak yaptığı yaptığını yaptı ya. Aha, baga girdim. Oyun mu kasıyor? Ben mi anlamıyorum ya? Çok kötü oynadığım kim söylüyor lan? La yuh ya. Daha eğilmedi bile. Agam. Doğru düzgün at.
Ben niye geçemiyorum? Salak mıyım? Zar zor atıyor ha. Aha bak yaptı şerefsizliğini. Şerefsiz. Utançsız. Yaptı yapacağını utanç verici oyun. Oyunu düzeltsinler. Yaptı yapacaklarını. Of. Agam ne bir şanssızlık ya. Hayır ya, saymıyorum ben bunun haritalarını hiç oynamam. En azından bu haritayı verdin sağ ol da neden bu kadar şey oyun laglı? Laglı değil de ping ya 200'de olmaması gerekiyor. 20 gibi bir şey olması gerekiyor bu. Ne arkadaş, bize oyunu çıldırtmaya mı çalışıyorsun acaba? Zıplayanlara bak. Keşke ekranı biraz daha küçültebilseydim. Kimse bile eğlenemedi ha. Eğlenmek istemiyorum. Eğlenmek istemiyorum. Hayır. Uçtum uçalı bir şey demeden geri dönmezsin dünyaya. Heh, sonunda kazandım. Bu hakkı kazandım lan. Eğlenmeyen de çok varmış ha. Aha. Tile Fall. Abi bunu seviyorum ben ya ama düşmeye de çok hevesli değilim. Allah seni ıslah etsin. Soldan başlıyor. Oh, idem var. Mis gibi. Lan yok. Hayır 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 hayır. Ya ada oho uyuyor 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 oyun.
Bak saniyeyi nasıl da düzene vermiş. Saniyesini de verdi. Haritada saniyesi yok. Saniyeyi burada verecek işte. Öyle bir şey olmayacak. Hem zaten Beast'in haritasını sadece bir dakikada bitiremiyoruz işte. Çünkü ping mi var, ne yaparsam yapayım zaten bir işe yaramadığı şey kaldı. Bomba benim suratıma giderse mahvolmuşum ha. Bir de gerçekleşiyormuş ya. Nefret. Aa! Ben çok orada blok olduğunu sanmıyorum ama orada çok fazla zemin var. Sen nereden geldin? He? He? <clears throat> Bombalar rastgele geliyor ha. Elenen sayısı 4 oldu. Oh, tam da suratındaki olan bomba patlıyor hep. Yoru sen öldün öldün, hayır. Öldün öldün. Aa! <laughs> Bye bye. Görüşürüz. Yoru sen bence o son kutu ölecektir. Son kutu hangisi olacak lan? Benim çok fazla kutum var. <clears throat> Ha öldü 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 öldü. Hayır, bomba oraya gitmesi gerekiyor. Ya hayır ya. Oha çüş ya. Bomba ona değmiyor. Aha değdi. Öldü. O da gitti. O da gitti. Görüşürüz. Hak kazandım. GG. Aha kazandık. Tacı da aldık. Ne yaptınız ha oyuncular? Ben kazandım lan. Adam olun. Bir son Zaten oyunu kazandık. Levelini de atladık. Zafer de bizim galibimize düştü. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Eğer daha fazla Stumble Guys videosu istiyorsanız aşağıdan yorumlara yazmayı unutmayın. Yoksa hafta sonları her zaman PUBG ya da Stumble Guys'ları hafta sonlarına kadar atarım ha. Hadi kalın sağlıcakla, görüşürüz ve bay bay.